Eşref Rüya yeni sezona bomba gibi başladı ve böylelikle artık ikinci sezonda yaşanan olaylar ve büyük gerçeğiyle Eşref'in rüyayı bulmasından sonra her şey farklı olacak. Yetimlerin dağıldığını ve bu şekilde Kadir'in elinden geldiği kadar her şeye saldırdığını göreceğiz. Ama Eşref hiçbir şekilde Kadir'e yaptıklarını yanına bırakmayacak. Çiğdem ise bu sezonda da Eşref'i elde edebilmek için büyük oyunları oynamaya devam edecek. Ve böylelikle Nisan ve Eşref'in aralarındaki mesafelerin çoğalmasına sebep olmuş olacak. Lakin Nisan rüya gerçeğini öğrenecek ve böylelikle Eşref'in bunca zamandır neyin peşinde olduğunu anlayınca ikili tekrardan yan yana gelecekler. Eşref artık başkaları için çalışırken düşmanlarının çoğalması ise onu daha da güçlü yapacak. Büyük heyecanla devam eden dizimizin olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.